Velleyli izâ yekşâ ve nehâri izâ tecellâ ve mâ halaka zekere vel unsa inne inne sa'yekum inne sa'yekum leşetta fe em fe emma men a'ta ve tekka ve sadaka mil husna fesenuyeruhu lil yusra ve emma men behile ve istagna ve kezebe bil husna kesebe bil husna fesenuyeruhu lil husra lil usra. Ben Kur'an'ın meali okuyordum yedi sekiz seneden evvel. Meal bize gösteriyor, Cenab-ı Allah diyor kulümün. Benim yolum budur, şeytanın yolu budur. Allah'ın hizbi, şeytanın hizbi. Allah'ın askeri, şeytanın tarafı. Şimdi ben Allah'ın tarafı istiyorum. Allah'ın hizbi istiyorum. Cenab-ı Allah beni kabul ederse ben Allah'ın askerliği istiyorum. Ben Allah'ın dinini istiyorum. Tanımıyorduk önce.
Ne zaman başladınız Kur'an okumaya?
Ee, yanlış olmasam kırk gün, elli gün öyle bir şey. Yani Ramazan onundan ben başladım.
Evet.
Tam Ramazan onunda Ali Betki başladım, Elfibay.
Elfaba'dan başladınız.
He.
Şu an neredesiniz?
Şimdi e, Şemsi daha bir süre var.
Evet.
Onu okuyorum. Ben doğru dürüst daha bilmiyorum.
Evet.
İnşallah bileceğim. Cenab-ı Allah izin verirse ben meraklıyım.
İnşallah.
Yani ben istiyorum gece gündüz okumayı e, devam edeyim.
İnşallah.
İnşallah Cenab-ı Allah herkese nasip etsin.
Evet.
Kur'an-ı Kerim bir ışıktır, bir yoldur. Yol göstericidir.
Evet.
Cenab-ı Allah bize vermiş, biz körüz, tanımıyoruz. Biz dünya aşık olmuşuz.
Evet.
Dünyayı seviyoruz. Halbuki dünya boştur. Dünya geçicidir. Öbür dünya, öbür ahiret devamlıdır.
Evet.
Ölümsüzdür. Bu dünya ölüm var.
Evet.
Hani babam ne götürmüş, dedem ne götürmüş, servet bırakmış, ben bırakacağım, öbürü bırakacak. Kime bırakıyoruz acaba? Ben bırakıyorum, o benim çocuğum. Allah'ın yolunda bu mali harcayacak yahu affedersin küfürün yolundan harcayacak. Yani bu devirde yüzde doksan biz dünya aşık olmuşuz. Bize yazıktır, biz günahız. Biz Allah'ı tanıyacağız inşallah. Cenab-ı Allah'ın dediğine inşallah o Allah'ın yolundan gideceğiz. Ve gerekse canımız, malımız Allah'ın yolundan sarf edeceğiz.
Evet.
Ben sizin canlı satın almışım. Cenab-ı Allah yani istiyor biz Allah'ın yolunu tutak. Cenab-ı Allah izin verirse, izin verirse Allah'ın yolundan ayrılma yok. Biraz küçük ki uşa yanlış nebim. Ev rejima küfrel seseri mev millet ye. Yani medini xunas nekiriye. Ve rejima küfrê me bir helake.
Bele.
Rejima küfrê.
Bele.
Hatta ni kanuni Xudê ne be hakim, Kur'an ne be hakim seseri me tu huzura me tuneye.
Bele.
Gerek em canê xwe, canê xwe, malê xwe derya Xwedê da ser bikin, Kur'an bibe hakim, şeriata Xwedê bibe hakim seseri me hê vekabî huzur çêdi ber canê me da. Heştê heştê û sê sale ev küfür laylık di nava me de seseri me ye, yani pir care hebû hevalê me ku me digom li mêj kir newirmiş, hevala newirin mêj kirina.
Bele.
İnan bikî.
Bele.
Hevala newirin mêj kirina. Dokan mêj kir ka wê bibîne çi? Halbuki tiştê Xwedê gotiye. Xwedê bi cî bîne. Yani em cahil derketine Xwedê ji me re yardım bike. Cahilî zor e.
Bele.
Cahilî hema di ber küfrê dayê.
Bele.
Li mêjî bike, hecî bike, çi bike di ber küfrê dayê. Çünkü din nas nake. Din nas nake. Gerem şeriatçî bin.
Peki ego heta niha Kur'an nexwendine û dixwazin çi ji wan kê re bibêjin?
He. Ez xwazim ki ew jî Kur'an bixwîne, em ji Kur'anê fehm bikin, meala Kur'anê bixwînin, Kur'an bixwînin, ka Kur'an kê şandiye, ji bo çi ye, ji bo neynesiye. Kur'an Rabbi alemê şandiye, ji Hazreti Peygamber rehme feda be, Hazreti Peygamber ji me rêştiye. Îro em wekîlê Xwedê ne, wekîlê Peygamber li rî erdê, gere em dewamlî li riya Xwedê herin.
Bele.
Wexta ku em riya Xwedê neçin, mala me xerab be, em çine helakê, Xwedê me muhafaze bike.
Bele.
Tewsiya min ew e em tev Kur'an bixwînin û Türkçe meala Kur'anê ye, em Türkçe meala Kur'anê jî bixwînin, mana wî çi ye em jê fehm bikin, ji bo ku sibê em rûspî hene huzûra Rebbê xwe. Em kafir neçine huzûra Rebbê xwe, em Müslüman hene huzûra Rebbê xwe.
Bele.
Sibê em kafirin ya Muhammed em ometa te bûne tu şefaeta me bikî. Wexta ku hê ez nemirime li vê dünya toplum ez jî toplum jî ku em riya Xwedê neçin, riya pêxember neçin, di îza pêxember da nîng bin. Sibê bi çi rû kemê bêjin ya Muhammed em ometa te ne tu reca me bikî.
Bele.
Gere hê ku em nemirine em di îza pêxember û sehabiya da bin. Pêxember û sehabiya çawa kirine gere em di wê îzê da bin ku ji bo riyê me sibê bige serê me bilind bin ya Muhammed em di îza te da bûne. Em di îza qanûnê te û Xwedayê te da bûne ya Muhammed tu şefaeta me bikî.
Bele.
Îro qîzê me çîplaqin, pîrekê me çîplaqin, ewladê me di pîsiyê dane. Em ê bi çi rûkî herne huzûra Rebbê xwe, bi çi rûkî herne huzûra pêxemberê bêjin ometa te bûne. Û Xwedê bêje qûlê min ka, te zarokê xwe te çay mezin kir. Te bi çawa şixulî, te bi çawa qazanç kir, te bi çawa di riya Xwedê da da, te da neda. Û Xwedê Teala van hesaba me ra bike.
Bele. Bele.
Rabbî me muhafaza bike. Ya Rabbî tu me muhafaza bike.
Bele.
Kur'an dixwendê min jî ew li wan li wan dinêrt. Dilê min min dişewitî eceba min digot min çima Kur'an nexwend. Ez aşqê dinyayê bûm, ji dinyayê re dişxulîm. Bağlî bi dinyayê va bûm. Eceba çima min xwe bağlî bi dînê xwe va nekiriye. Ez gune nînim, sibê ez bimirim, ez ê çi çava xwe bidim. Yani dilê min dişewitî eceba çima ez Kur'an nizanim bixwînim, çima min nexwendiye, neynesiye. Babê min alim bû, kalê min alim bû, kalkê min alim ya bala min alim bû, tamam me xwendibû, dibe Xwedê nekiribû nesîbê min nexwendibû, ji min re bû miraq. Ji min re bû miraq, ez min pirsê camêrkî da pêşan manî bavan camêra Xwedê ji te wan razî be, Xwedê wan muhafize bike. Çimkî bana qanûnê Xwedê dixwazin gerem jî bi wan rabin, gerim pêşiya wan bin, meddî manewî û Xwedê Teala kir nesîb dersan min dan, înşallah ez ê bixwînim.